Bitsin artık bu oyun, bitsin. Ne bekliyorsunuz? İşinizi yapın. Benimle eğlenmeye kalkmayın. Sizden çok daha büyüğüm çünkü. Hadi ama öldürün beni. Hiçbir şeyi rastlantıya bırakmadığını ileri sürdünüz. Şu güzelim dizgeyi kurtarmak için başka yolunuz yok. Ama hayır. Sizler yalnız bütünü hesaba katıyorsunuz. Ancak 100.000 kişi önemli sizin için. Bir başka deyişle sayılanlar önemli. Sayılmayanlarsa dilsizdir sizin için. Topladığınız sayılarla bir takım eğriler ve çizgiler çizersiniz. Böylesi daha kolay. Ve oturur kuşaklar üzerine çalışırsınız. Ve her şey mürekkep hokkasının sessizliği ve kokusu altında yapılır. Ama bak, uyarıyorum sizi. Bir tek adam çok daha can sıkıcıdır. Sevincini ve bulanımını paylaşır sizinle. Ben de yaşadığım sürece bağırarak reddediyorum. Reddediyorum sizi tüm benliğimle. Şurası bir gerçek ki yalan söylüyorsunuz. Sonuna kadar yalan söylemeye devam edeceksiniz. Evet. Evet. Çok iyi anlıyorum dizgenizi. Bağırdıkları zaman insanların acısını ve öfkesini alıyorsunuz. Kollarını bacaklarını kırıyor. Tam öfkelenecekleri zaman onların tam o anda öfkesini ve acısını tutuyorsunuz. Ama çokluklarına karışın. Tıpkı benim gibi yalnızlar. Tıpkı benim gibi yalnızlar. Hepimiz başkasının korkaklığından dolayı yalnızız. Hepimiz başkasının korkaklığından dolayı yalnızız. Dilediğiniz kadar sevinebilirsiniz. İsterseniz tepinin. Her şey.
Her şeyin rakama ve denkleme döküleceğini söylediniz. Bu döküme yaban insanların gücünü katmadınız.
Bir dakika ya.
Gülmeyin avanak dostum, gülmeyin. İşimiz bitti diyorum size. En büyük yenilgileri elde ettiğiniz an yenilmiş sayılırsınız. Çünkü insanoğlunda hiç tahmin edemeyeceğiniz bir güç bir gün yeşerecek. O tertemiz güç sizi yenecek. Ve o güçle istem parmaklıklarınız da dökülecek. Gülmeyin avanak dostum, gülmeyin size diyorum.